Ne? Aa, Seni var mı arayan? <laughs> Bugün görüştüler.
Şimdi gelen habere göre on dokuz yirmi beş gibi haberimiz oldu. Ee, karşı tarafta köylümüz piknik alandan gelirken e, buradan köyümüze giden tek yol var. Orada e, muhtemelen e, direksiyon hakimiyetini kaybedip alana arabayı kaçırmış. Şimdi aldığımız haberlere göre bir tane e, yaralı anneleri şu an hastanede. Bir de ölü var e, bildiğimiz kadarıyla. Bir kişi daha e, yoğun bakımda olduğu haberini aldık. Üç kişiymişler toplam araçta. Şimdi kendisi köylümüz zaten bayramlar haricinde senede sekiz on kere köyümüze gelen birisi. Zaten köyümde doğdu büyüdü. E, Denizli'ye çalışmak için gitti kendisi evlendiği zaman. Evet, yani yılda dört, beş, altı kere gelirler bayram haricinde. Köyüne gelir yani. Kardeşi ve buradaki komşuların yardımıyla çıkarılmış. E, daha sonra sağlık ekiplerine falan haber veriliyor. Evet, e, bayram için köye geliyorlar zaten. E, köye dönüş yolunda olay meydana geliyor. Ben e, şahitlerden de ben gelene kadar kimse kalmamıştı. Ben haber aldığımda onu öğrenecek kimse olmadı. Ben de aracı gördüğüm kadar bilgim var. Nasıl olayın nasıl geliştiğini bilemiyorum.
Ben depodayım, şeydeyim. Arabayı
Ben depodayım, şeydeyim. Arabayı
Aracın içinden
Bir dakika bakalım, arabanın hasarlı yeri neresi ona göre bakalım. Dur. Emre sen gel buraya. Gel buraya gel.